Gibi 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 gibi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şu an sıkıntı var. Ben iki gördüm, çatısında var.
Gördün.
Çatısında var. Oha.
Kanka dur bak.
Dondu, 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 dondu.
Atla atla.
Ya mini don.
Aa.
Donma ya.
Bunlar.
Pro'ya geçiyorum, bağlantı kopuyor. Mini'ye geçiyorum, oyun donuyor. Arabadan atlayamıyorum. Hiçbir sikim yapamıyorum ya. İyi yamuk abi. Harbiden yamulttum yani. Bakın. Hah. Mini'nin son hali arkadaşlar. Buyurun. Arka tarafını komple kırdım. Bak. Yamuk duruyor. Kanka biz işte kodumun oyununda Elgato'yla oyun oynadığımız için Elgato da şey yapıyor. Yani sıkıntı yarattırıyor. Şöyle düzeltsem ne olur? Düzelt. <laughs> Ya dur. Dur kanka bekle.